Herhalde bir buçuk seneyi geçmiştir okuyalı, ancak bu kayıtta size Badeci Şeyh ve Sırlar Odası kitabından bahsetmek istiyorum. Kitap çok sıradan görünse de aslında bir hayli ilgi çekici. Kriminal vakalarla ilgilenmeyi seviyorum. İnsanların neden o duruma geldiklerini düşünmek keyifli geliyor. Biraz tuhaf bir keyif kabul ediyorum ama insanlığın hatalarla evrildiğini düşünecek olursak toplum olarak evrilmemiz için de suçlular üzerinde çok çalışmamız gerektiği düşünüyorum. Öncelikle Badeci Şeyh'i diğer muadillerinden ayıran çok önemli bir nokta var ve ben de ilginizi tam bu noktaya çekmek istiyorum. Özellikle doksanlı yıllarda, yani araştırmacı gazeteciliğin henüz can vermediği dönemlerde böyle sapık hoca haberleri çok yapılırdı. Özellikle görüntü kalitesi çok kötü gizli kameralarla sapık hocalar yemlenirdi ve sonra insanları nasıl istismar ettikleri belgelenirdi. Ancak artık böyle bir şey yapmak imkansız. Kendisine bir şekilde hoca dedirtebilen herkes saygıdeğerleşiyor ve görünmeyen bir dokunulmazlık zırhı elde ediyor. Peki bu vakayı diğerlerinden ayıran noktaya gelecek olursak nedir o nokta? Bugüne kadar sapık hoca haberlerinde hep aynı şeyi görmüşüzdür. Polis aracından çıkartılıp emniyete veya adliyeye sevk edilirken kamera karşısında hep yüzlerini kapatırlardı. Neden? Çünkü kendileri de suçlu olduklarını bilirlerdi. Yaptıklarından da utanırlardı da ondan. Peki Badeci Şeyh böyle mi? Kesinlikle hayır. Kitaptan anladığım kadarıyla Badeci Şeyh insanları istismar ettiğini veya kandırdığını düşünmüyor. Kendisi gerçekten İslam dininin bu olduğunu düşünüyor ve insanlara da bu öğretiyi yaymaya çalışıyor. Yani sıradan sapık hocalara kıyasla çok başka bir vaka. Çok başka bir hastalıklı durum. Çünkü anlayışına göre vakti zamanında kendisini de badelemişler, kendisini de istismar etmişler. Dolayısıyla da din böyle bir şey ve aynı şekilde kendisi de bu zinciri, bu silsileyi devam ettirmek istiyor. O yüzdendir ki yüzünü herhangi bir yerde gizlemiyor ve mahkeme salonunda da her şeyi en ince detayına kadar anlatıyor. Normalde sapık hocalarda gördüğümüz genel tavır ya her şeyi inkar etmek ya da en azından bir kısmını inkar etmektir. Ama mutlaka inkar vardır. Hani tamam iki üç kadını istismar ettim ama o dördüncü kadın yalan söylüyor gibi gibi. Hani bakın ben dürüstüm, yaptığımı söylüyorum ama dördüncü de yalan söylüyor izlenimini vermeye çalışırlar ki madem ceza alacakları kesin bari ceza katmerlenmesin. Ancak Badeci Şeyh tamamen zıttını yapıyor. Aksine mağdurlar inkar etmeye çalışırken o çıkıp mağdurları yalanlıyor. Özellikle bazı erkekler çevreden tepki görmemek için kahvede kendileriyle alay edilmemesi için saklamaya çalışıyor. Hani bana değil de bir arkadaşımın başına geldi diye anlatmaya çalışıyorlar. Beni badelemedi diyorlar ama badeci şeyh bayağı teker teker anlatıyor. Şunu badeledim, bu tabi oldu, bunu hem badeledim hem tabi ettim falan diye. Çünkü adamın yaptığı şeyden duyduğu en ufak bir kuşku yok. Onun inancına göre seviye atlamak için belirli bir disiplin içinde ardını dövdürtmen ve hocanın şerbetinden içmen gerekiyor. Hatta buna göre bir sistem de oluşturmuş. Bayağı level'lara bölmüş. İşte belirli noktadan sonra Gavs oluyorsun, sonra kutup oluyorsun falan diye. Böyle masonluktaki İskoç riti gibi o da kendine Bursa ritini oluşturmuş. Puanlamayı neye göre yapıyor onu bilmiyorum. Hani tabi olmak on, badelenmek üç puan falan mı onu çok merak ediyorum.
Ve böyle bir şeyin olduğundan neredeyse eminim çünkü kendisi bayağı bunların çetelesini tutmuş. Mahkemede bunu üç kere badeledim, bu iki kere tabi oldu diye bayağı net şekilde anlatıyor. O yüzden badeci şeyh diğer vakalara göre çok daha vahim ve çok daha üzerinde çalışılması gereken bir vaka. Aman bu da başka bir sapık hoca deyip kenara atılmaması gerekiyor. Onun dışında en merak ettiğim konu da insanların bu sisteme nasıl dahil olduğu. Birçok kişinin savunduğunun aksine ben cahillik kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Her sorunun cahilliğe bağlanıp çözümün de eğitim şarta getirilmesi çok kabak tadı vermeye başladı ve bununla hiçbir yere gelemeyeceğiz. Ayrıca nasıl eğiteceksin? Bizde sorun çözme adına en çok yapılan şey kamu spotu yayınlamak. Sen de çıkıp sayın vatandaşlar, hiçbir din sizden Tanrı adına götünüzü feda etmenizi istemez. Lütfen kendini hoca diye tanıtan insanlara arka kapınızı açmayın falan mı diyeceksin? Dünyanın en cahil insanı bile günümüzde hiçbir dinin, hatta satanizmin bile insanlardan anal seks talep etmediğini bilir. Peki bu insanlar bu düzeneye nasıl dahil oluyorlar? Bu konuda başat faktörün başarıya ve hatta mevkiye, makama olan arzu olduğunu düşünüyorum. Bir çeşit kendini ispatlama isteği olduğunu düşünüyorum. Eğer mağdurların çalıştıkları mesleklere bakarsanız genellikle yükselmenin çok mümkün olmadığı meslekler. Mesela güvenlik görevlisi gibi. Senelerce güvenlik görevlisi olduktan sonra oradan İçişleri Bakanlığı'na veya MİT Müsteşarlığı'na getirilmeyeceksiniz. Daha ziyade kıdemi ölçüsünde maaşı artacak vesaire vesaire. Dolayısıyla önleri daha kapalı olan meslek grupları düşük olan eğitim seviyesiyle de bir araya gelince böyle bir sonuç doğuruyor. Çünkü sosyal hayatında sıradan bir çalışanken o grup içinde gavs olacak, kutup olacak, birisi olacak, hatta belki de var olacak. Ayrıca disiplinli bir şekilde kurallarına riayet ederek uygulanan her hiyerarşik düzen kendine kolayca adam toplar. Minicik bir ayrıcalık bile tanıyor olsa rütbe rütbedir, makam makamdır. Askerlikteki ilişkileri düşünün. Sizden on gün önce askerliğe başlamış adam bile sizin üstünüz gibidir. Kaldı ki bu çok somut bir örnek. Daha soyut durumlarda da bu geçerli. En basiti online topluluklardan veya oyunlardan size bir örnek vereyim. Yaklaşık iki sene kadar bir oyunda toplamda yirmi dört kişilik bir grubun başındaydım. Ve işleri ben yönetiyorum diye bazı insanların yaklaşımı çok farklı oluyordu. Grubun geri kalanına konuştukları gibi benimle konuşmuyorlardı. Her ne kadar birçoğu yaş olarak benden büyük olsa bile. Halbuki başka bir sürü grup var. Gidersin başkasına katılırsın. O kadar önemsiz bir konu. Ama yine de bu kadar önemsiz bir şeyin bile lideri olmanız insanların size olan davranışlarını değiştiriyor. Veya herhangi bir oyuncuyu kaptanlığa terfi ettirdiğinde sana teşekkür ediyor falan. Halbuki yaptığın şey adama görev yüklemek aslında, daha çok iş vermek. Veya oyunda gücü yirmi milyon olanla on beş milyon olan arasında büyük davranış farkı oluyor falan filan. Yani demem o ki en önemsiz, en soyut konularda bile hiyerarşik bir düzen kurar ve minik ayrıcalıklar verirseniz mutlaka sisteme adam dahil edersiniz.
Yeter ki kendinden alt seviye bir insan olsun. Çünkü herkes hiyerarşide üstünden şikayet eder ve altındaki kişilere bakıp mutlu olur. Tıpkı Platform filminde olduğu gibi. Onun haricinde bir diğer faktörün de cinsel dürtülerini kabul edememe ve mahalle baskısı olduğunu düşünüyorum. Kişiler aslında homoseksüel bir ilişkiyi veya kakoldluğu istiyor ama bunu kabul etmek istemedikleri için böyle bir sisteme dahil olup kendilerini mecbur hale getiriyorlar. Bir ara clickbait haberlerin birindeydi. Hani şu bilmem ne Hollywood yıldızı öyle bir şey dedi ki tarzı haberleri var ya. Bir film yıldızı bazı kadınlar tecavüzden zevk alır falan demişti. Haberin sonunda da konuyla ilgili bir iki makale paylaşılmıştı. Yazan makalelere göre nadir olsa da böyle bir durumun var olduğu belirtiliyordu ve bundan keyif alan kadınların da zevk alma sebebi olarak sorumluluktan kaçınma olduğu yazıyordu. Yani aslında kendisi de istiyor ama ortaya çıkmasından korktuğu için veya el alem ne der korkusu olduğu için bunu sağlıklı bir şekilde dile getiremiyor ve böylesi bir durum yaşandığında da zaten benlik bir durum değil, beni buna o zorladı diyerek duygusal yükten tamamen kurtuluyor. Burada da en azından mağdurların bir kısmı için buna benzer bir mantık olduğunu düşünüyorum. Kişiler, özellikle erkek olanlar homoseksüel bir ilişki istiyorlar veya en azından merak ediyorlardı ama tutup da ya ben geçen gün bizim Rıfkı'yla bir denedim, böyle seviştik falan ama çok sarmadı diye kahvede konuşamayacağı için gidip bu tarz bir durumun içine kendisini sokuyor. Sonrasında da ya işte bizi kandırdı, bizi istismar etti deyip bütün yüklerinden ve bütün sorumluluklarından kurtuluyor. Aynı durum kakoldular için de geçerli. Ülkede eşini paylaşmak isteyen erkekler konusunda müthiş bir artış var. Bilenler bilir ve söylemezler tabi. E tutup da insanlar böyle bir deneyimi rahatça yaşayamayacakları için onlar da bu yükü atacak birini arıyorlar diye düşünüyorum. Ne kakoldu kardeşim, ne geyliği. Biz bu uğurda götümüzü verdik, karımızı paylaştık, inancımız için yaptık bunları diyerek kendilerini suçluluk duygusundan arındırıyorlar diye düşünüyorum. Son olarak bu tür durumlar neden belirli gruplar arasında oluyor diye düşünenler için de şu soruları sormak istiyorum. Eğer bir turnuva veya çekiliş falan düzenlesem, ödül olarak da bir dizi edebiyat klasiği koysam kimler başvurur? Klasik edebiyat severler değil mi? Peki yine benzer bir senaryo ama ödül olarak her yılın en iyi video oyunlarını koydum diyelim. Kim başvurur? Oyun severler. Peki son soru. Yine aynı senaryoda bir yarışma düzenlesem ve ödül olarak şununla bununla sevişeceksin desem kimler başvurur?